Aa, çekemedim ya. Bir de vllogu yapacağım seni. Bize kına var biliyorsunuz. Ona uyandık ve sabah oldu. Ve ne açtı. Ve evdeyim. Böyle biz eve oturuyoruz. Tapu düştüm ve al sana burada şarkı söyleyeceğim. Sen kına yazacağım. Kına dizisi vlog yapacağım. Kizi dedeyle kipacak. Çok oturuyor. Onu boya yapmış. Evet. <laughs> Selen yenge geldi. Biliyorsunuz. Şey kaldı. Gece yola çıkacak. Al sana biteceğim. Değil mi kız? <laughs> Bakın kim var? Ayşe burada. <laughs> Ona yani boya çıktı. Ben bildim. Onu bildi. Bakın ben ne oturuyorum. Ne oturuyorum biliyor musun? Benim abone edeceğim var ya. Ona çıkıyor. Ben bunu oturuyorum. Orada. Evet. Yanına kim var? <laughs> Evet ve vlog bitiriyorum. Ve iç sesi bırakıyorum sanki iç. Evet, vlog bitiriyorum. Beni iç sesi az şey var, az like var, abone olsun, like.